Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün yeni bir formata başlıyoruz. İlk konuğumuz da sensin. Bize kendini tanıtır mısın?
Ben Miraç Alem, Hindistanlıyım. iki bin on altıda Türkiye'ye gelmiştim. Ben Marmara Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde doktora öğrencisiyim.
İlk sorumuzu soruyorum. Hint kültüründen gelen birisi olarak Türkiye'ye uyum sağlaman zor oldu mu?
Bir Hintli olarak buraya geldikten sonra tamamen farklı bir kültür, tamamen farklı değil ama farklı bir kültür, farklı insanlar, yani yaşam tarzı falan. O açıdan gayet normal, yani bir sıkıntı yok. Ama Güney Asya'dan gelen biri olarak en çok zorlanan şeylerden birisi yemek kültürü. Çünkü bizim kültürümüz tamamen farklı. Yemek, yani Hint mutfağı, mutfağı tamamen baharatlı, çok acı soslu falan. Ama buraya geldikten sonra o, o konuda biraz e, sıkıntı çektim. O zordu. Onun dışında hiç zor olmadı yani.
Yemekleri burada daha mı baharatlı, daha mı acılı bekliyorsun?
Yani bizim kültürümüzde öyle. Yani mesela bizim baharatlar, çeşitli baharatlar var. Ayrıca bizim kullandığımız yağ, hardal yağ, o zaten acı bir yağ. O yüzden çok farklı bir tad var. Onun dışında baharat bol olduğu için buraya geldikten sonra buradaki yemeklere biraz, yani alışmakta biraz zorlandım. Ama alıştım artık yani.
İyi alıştıysan sevindik.
Evet.
En sevdiğin yemek ne Türkiye'de?
İçli köfte olabilir, sarma olabilir, mantı olabilir.
Maşallah bayağı alışmışsın.
Lahmacun da olabilir.
Yani bizim sevdiklerimizi hemen hemen sen de seviyorsun yani.
Evet.
Yani Türk insanının sevdiği, en çok sevdiği yemeklerdir zaten onlar. Demek ki yemeklerimiz güzel yani.
Evet. Evet.
İkinci sorumuza geçiyorum. Şimdi biz e, sosyal medyadan öğrendiğimiz kadarıyla, internetten haberlerden öğrendiğimiz kadarıyla e, şöyle bir bilgi edindik. Bir soralım sana. Birden çok hayvana tapınıldığı doğru mu? İnek haricinde, ineği zaten biliyorduk ama başka başka hayvanlar var mı işin içinde?
Hint, Hinduların kültüründe inek yani en başta olmak üzere farklı hayvanlar, mesela fil, fare, maymun, bunlar kutsal hayvanlar. Çünkü onların Hanuman, bu tanrılarla böyle bir bağlantı olduğu için bu tür hayvanlar kutsal sayılıyor. Ama inek, ineğin daha farklı bir yeri var. O şekilde bakılıyor. Daha kutsal. Bazı yerlerde yani tapılıyor ama daha çok kutsal olarak biliniyor.
Peki inek eti yeniliyor mu ülkede? İnek eti?
E, yok, inek eti yasak bizde. Çünkü Hinduların çoğu vejetaryen. Yani bizde biz ye, yemiyoruz. Yani bizim e, mesela manda eti yoksa e, koyun falan onlar kullanabilirsiniz, onlar yiyebilirsiniz. Ama inek eti yasak bizde.
Peki Müslümanlık, Müslümanların yoğunlukta olduğu yerde de aynı sistem devam ediyor mu?
Hı.
İnekler oralarda çok özen gösteriliyor mu? Ülkenin her yerinde bu sistem.
Yani bu ülke çapında böyle genel olarak böyle kutsal bir hayvan sayılıyor. O yüzden her yerde yani Müslüman çoğunluk bölgelerde de bile aynı şekilde var yani. Ama mesela Hindularda kutsal sayılıyor. Onlar yemiyor ama sütünden içebiliyor, yani içiyorlar. Yani mesela biz çay, bizim çay kültürümüzde var o sütlü çay olduğu için her yerde sütlü çay kullanıyoruz.
Sütlü çay e, İngilizlerin değil mi?
Yani İngiliz kültürü bizden yeni kültür. Bizim kültürümüz daha eski. Kimler hakim oluyorsa onlar kendi adlarını koyuyorlar. Yani aslında o çayımız bizim çayımız. O onların çayı değil aslında. Yani e, ama burada genel olarak İngiliz çayı olarak biliniyor. Halbuki o İngiliz çayı değil, o bizim çayımız.
Peki buradaki çayı seviyor musun, içiyor musun?
Yani çay iyi çünkü doyurucu değil. Bizim çay doyurucu. Bir, bir bardak içtikten sonra yani yemek yemekten zorlanabilirsin yani. Çünkü süt kattıktan, so- kattıktan sonra çok ağırlaşıyor. Yani o onun tadını. Bir de böyle bizim kültürümüzde de var. Genellikle bir bardak veriliyor. İkinci bardak isteyemiyorsunuz.
Ülkendeki kast sisteminden bize bahseder misin biraz?
Yani e, Hindistan'da kast sistemi bir gerçektir. Yani eskiden devam eden, onun etkisi hala mevcut. Yani bakabilirsiniz. Ara sıra biz olaylara şahit oluyoruz yani Hindistan'da. Yani aslında bunların e, Hinduizmin kutsal metinlerinde böyle şeyler yazılmış. Yani insanlar üst ve alt tabaka olarak ikiye, yani daha doğrusu yani dört kısma ayrılmıştır insanlar. Yani en üstteki insanlar Brahmanlar. Brahmanlar onlar daha çok rahip olabiliyor, yönetici olabiliyor. Ondan sonra e, Şatriyeler var. Şatriyeler mesela genellikle daha çok e, askerlikte e, oluyor. Ondan sonra Veşler var. Veşler mesela onlar daha çok çiftçi e, yoksa tüccar. Onlar tüccar oluyor. En sondaki kısım yani en alt tabakadan gelenler onlar onların adı Şudrlar. Şudrlarda da farklı kısımlar var. Ama genel olarak Şudrlar e, yani bunların hizmetinde bulunmak için o şekilde yani e, derecelendirilmiştir. Yani onlar hizmetinde bulunacak. Onların işçi falan o şekilde çalışacak.
Sati geleneği, kurbağaların evlendirilmesi, çocukları yüksekten atma gibi gelenekler hala devam ediyor.
Hint kültüründe eskiden vardı böyle sati kültür falan. Ama artık o yasaklanmış. O öyle bir şey yapamazsınız. Ama benzer örnekler bazen yaşanıyor. Ama o zaten yasa dışı, yani tamamen artık yani sati yapamazsınız.
Ne demek sati? Onu da bir şey yaparsak arkadaşlar.
Yani eşi vefat ettiğinde kadını da onun eşini de beraber e, gömülmek, yani e, canlı canlı gömülmek. Onun sati deniliyor. Eskiden o vardı yani Hint kültüründe. Onlar da biraz daha bir tanrıya bağlantı olduğu için eskiden devam ediyordu. Ama artık e, yok yani yasaca e, yasaklanmıştır. Kurbağaların evlendirilmesi e, de var. Yani eskiden vardı. Şimdi de mesela genellikle Kuzey Hindistan'ın Asam eyaletinde bulunuyor. Yani böyle bir o var, inanç var. İki kurbağa birbiriyle evlendirilirse yağmur yağacak falan. Yani hatta son son günlerde bir haber okumuştum. Orada da böyle büyük meşhur bir kişi iki kurbağa evlendiriyor yani. Mesela böyle inanç var. Yani iki kurbağa evlendirilirse yağmur yağacak diye falan. Yüksekten atma çocukların o yani yok şu an. Ama farklı şeyler olabilir ama o yok yani yüksekten atma. Mesela batıl inançlar arasına, yani batıl inançlardan bahsedersek onlar arasında var mesela, öyle inanılıyordu ki yani çocuğu yüksekten atıyor. Altta da bir çarşaf yoksa bir şeyle onu tutuyor. Öyle mesela o, onun ömrü daha uzun olacak, daha büyük falan kişi olacak. Öyle inanılıyordu eskiden. Ama yok, şu an yok öyle bir şey.
Diğer soruya geçiyorum.
Tamam.
Sosyal medyada insanların sokak ortasında yan yana dizilmiş bir şekilde tuvaletlerini yaptıklarını gördük. Bunu sormak istedik. Hani bu gerçekten var mı? Her yerde var mı? Ve devam ediyor mu?
Yani şöyle bir şey var. Hindistan'ın yaklaşık yüzde altmış beş kısmı kırsal kısımda yaşıyor. Ve onların çoğu tarımla uğraşıyor. Ve köylerde daha çok böyle yani tuvalet kültürü olmadığı için eski, eski gibi devam ediyor bazı belli yerlerde. Ama son günlerde onun için yani çalışmalar yapılıyor. Hatta son devlet tarafından da bu adım atılmış. Mesela her yerde tuvalet yapılıyor falan. O sıkıntı var yani.
Türkiye ve Hindistan'ı gördüğün farklılıklar açısından kıyaslayabilir misin? Daha genel şeyler açısından. Adetler olur, düğünler olur, bu tarz şeyler.
Bayağı benzerlikler var yani Hint kültürü ile Türkiye kültürü arasında. Bayağı benzer, benzerlikler bulabili- bulunabiliyor, biliniyor. Mesela ne var? Ee, düğün kültürümüzde burada son günlerde bayağı popüler o kına gecesi. Mesela Hinduizm'de de var böyle gene yani kına kültürü falan. Yani Müslümanlık, Müslümanlarda da var. Aynı zamanda da bizde o var. Ee, Zerdeçal gecesi oluyor. Yani mesela Zerdeçal gecesinde yani hem erkek hem kızı, yani herkes kendi evlerinde bütün e, vücudunda zerdeçal e, sürülüyor. Öyle daha güzel oluyor diye böyle e, inanılıyor falan. Yani öyle kültürü var yani mesela hatta bir gece yani tamamen kına gecesi gibi e, o var. Hmm, Zerdeçal gecesi var.
Ee, yaklaşık dört senedir Türkiye'desin. Gezip en beğendiğin yer neresi?
Vallahi Türkiye'nin her yeri güzel. Ama İstanbul en güzel. Çünkü İstanbul'un eşi benzeri yok dünyada. İstanbul hem tarihi açısından hem bir kültür açısından tamamen yani çok zengin bir yer. Yani öyle zengin bir yer başka bir yerde var mı bilmiyorum. Çünkü nereye giderseniz Avrupa, Asya falan, Asya, Asya'ya gidince daha farklı kültürlerle karşılaşabilirsiniz. Ama İstanbul tamamen apayrı bir kültür. Çünkü farklı saltanatlar, imparatorlar kurulmuştur burada İstanbul'da. Bizanslar, sonra Osmanlılar. Öyle olduğu için farklı insan insanlar yaşadığı için farklı kültürleri taşıyor İstanbul. O yüzden daha zengin, daha manalı. Zaten İstanbul, hatta mesela İstanbul, Hindistan'da böyle bir şey var. Bazen sen nereye gidiyorsunuz yoksa nereye gideceksiniz diye, diye sorarsanız Türkiye'ye gidiyorum. Belki anlayamayabilir. Ama İstanbul deyince aa, tamam anladım. Yani o kadar, yani İstanbul daha çok biliniyor. Hatta yani zannımca Hindistan'ın yüzde doksan dokuzu hala böyle düşünüyor. Yani Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. Yani hatta okumuş kişiler bile böyle soruyor. Çünkü çok meşhur, çok biliniyor. Çünkü e, Kustuntuniya diye geçiyor Urduca'da. Kültür açısından, tarihi açısından mesela İstanbul'un herhangi bir duvara basarsanız orada bir tarih yaşıyor. Ama mesela bazen üzülüyorsunuz. E, çünkü insanlar burada yaşıyor. Ama yani e, Burada yaşıyor ama İstanbul'u bilmiyor. Öyle insanlar da var. Yani İstanbul'u bilmek bilmek lazım yani. İstanbul bizim tarihimizdir. Yani bizim e, Fatih Sultan Mehmet'in bir eseri yani. İstanbul'da yaşamak gerçekten benim için e, büyük bir fırsat yani. Ben e, ilk geldiğimde yani İstanbul diye kazandım falan çok mutlu olmuştum. Çünkü diğerler mesela farklı şehirler vardı. Ee, Ankara yoksa Bursa, Konya, İzmir, Sakarya.
Çok hoşdur. Ama bana ne?
Ee, İstanbul olduğunda onlar bayağı bozulmuştu ya. Niye bize İstanbul vermedi falan. Sadece sana İstanbul verdi. Yani ben de kısmet dedim yani nasipten ötesi bir şey yok.
iki bin on altıda hangi ayda geldin?
sekiz, on sekiz Ekim. Tam dört sene olacak.
Sen gelmeden birkaç ay önce burada darbe teşebbüsü oldu.
Evet.
Herhangi bir tereddüte düştün mü? Acaba gitsem mi? Sıkıntı olur mu? Ne yaşarım orada? Gibisinden.
Yani e, öyle bir şey yoktu. E, yani oluyor zaten böyle bir şey olduktan sonra insan düşünüyor. Böyle bir şey tekrar böyle bir şey olacak mı falan diye. Ama yani aslında ben onu hiç hissetmemiştim böyle bir şey tekrar olacağını yoksa böyle güvensizlik ile ilgili yok bir şey yoktu kafamda yani.
Korkmadın yani.
Hiç.
Eyvallah. Miraç, teşekkür ederiz. Buraya gelip ülkenle alakalı bilgileri bize aktardığın için.
Bu güzel nazik davetiniz için ben de teşekkür ederim. Kanalımızı e, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. आप सबसे गुजारिश है कि इस चैनल को आप लोग सब सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।